Üçüncü video şöyle biraz şey yapayım, geniş açıya alayım. Şurada tabla gözüküyor. Tablanın üstünde fayans var. Fayans olduğu için burası çatlamış. Şuradan ben inceleme yaptım. Burada kolonlarda, kirişlerde yüzeysel olarak bir şey yok gibi gözüküyor ama daha derin bakmak lazım. Şurası çatlamış. Şurada göründüğü kadar kolonda bir şey yok. Burası birinci kat. İşte kapı üstleri patlamış. Çünkü kapı üstlerinin patlama sebebi üstte tamamen şey var. Kiriş var ve dol, arası da doldurulmuş. Merdivenlerin uç kısımlarında ufak zarar görmeler var. Ama doldurulmuş olması sebebi, kapı ağır sebebiyle böyle bir her katta bir çatlama oluşmuş. Şurada arada arada şöyle kiriş gözüküyor. Kiriş sağlam gibi duruyor ama tabii ekipler gelince incelesinler. Şurada daha detaylı gözüküyor. Üstte kiriş var. Altı doldurulmuş olması sebebiyle kapıda ağır, deprem esnasında üstler zarar görmüş. Hepsinde var. Kapılar çünkü çok ağır. Deprem anında sallanınca yönler ters yön olduğu için çatlama yapmış. Merdiven araları şu şekilde. Hafiften çatlamış. Yürürken kenardan gidiyorum. Burada burada ana kiriş var. Tablanın kirişi. Hepsinde kapılar ağır olmuş. Ağır olduğu için kirişlerle ters yöne hareket etmiş. Bu da çatlama oluşturmuş. Aynı kolonla kolonla şimdi kapı, bir komşumuzun kapısı yine açık. Çünkü sebebi şu.
Açılıyor. Hayırlı olsun.
Açılıyor. Çünkü üstten e, doldurma yapmışlar. Bir dairenin içine giriyoruz. Daire kimsenin e, satlık satlık olduğu için.
on iki numara. on iki numara.
Şimdi buradan girdiğimiz zaman şurada üstte kiriş var. Kiriş şuradan geliyor, birleşiyor. Nereden içeri giriyor?
Arkadaşlar kiriş en üstte. Girdiğimiz zaman kirişler bakın şurada. Oturma odasına dayalı bir kiriş bu. Burası kolon, taşıyıcı kolon. Şurası da taşıyıcı kiriş. Burada bir şey yok. Lakin şu duvarlar zaten boşta olduğu için, piriket olduğu için e, patlayabilir. Bunlar normal olan şeyler. Çünkü ters yön yapıyor. Burada gördüğünüz üzere şu taşıyıcı kolon şuradan geliyor. Buradan taşıyıcı kirişte kolon birleşiyor. Birleşim yerinde bir şey yok. Şuraya da bakayım. Şu da taşıyıcı kolon. Bir saniye.
Şu ikinci bir yandan çeksene, bak buradan net görünüyor.
Tamam. No, no, no.
Bak şu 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 hizada sütunlar hep bu tarafa.
Bu ikinci blok.
Bak görüyor musun?
Hı. İkinci bloğun ha, kolonu kirişi tam gözüküyor. Aslında ikinci blok detay incelenmesi lazım. Üçüncü o bir ince işte dedim. Buradan salondan kolon kiriş giriyor. Kolonla birleşiyor anladığım kadarıyla. Şuradan devam edelim. Hızlı hızlı. Burası çocuk odası bir. Burada şey üstteki kiriş. Kiriş burada. Kiriş tam kirişler burada. Ama kiriş, bunlar kolon değil. Kolon nerede olduğunu tespit edelim. Şuraya bakalım. Çocuk odası ikincisi. Buradan geliyor. E, kiriş şurada kolonla birleşiyor. Kolonla, bu kolonda bir zarar yok. Şu kolonla birleşmiş. Şuradan gelen kiriş mekanizması var ama tam net gözükmüyor ama kirişte bir zarar yok. Ama kesinlikle ben burada teknik bir mesele burası. Burada kiriş nerede, kolon nerede? Buradaki kolonda bir şey göremedim. Ama lakin ben tam uzman, uzman değilim. Anladığım kadarıyla şurada taşıyıcı kiriş burada. Yumruklayınca, hafif yumruklayınca gözüküyor. Buradaki de taşıyıcı kiriş, diğeri de şurada. Şurası boş olması sebebiyle burası çatlamış. Burada da evin banyo. Arkadaşlar videoyu istiyorum. Kiriş kolon inmesine bakacağız. Kardeşim benim yok zaten.